Merhabalar. Refik Korkmaz Mucizeler Dili Eğitimcisi Kanal Gülay Karakaya ben. Yaşamın İncisi programında merak ettiğiniz sorulara cevap vermeye çalışacağım.
Peki yaptığınız iş hakkında daha detaylı bilgi alabilir miyiz?
Bizler insanların tıkandığı birçok konuda bilinçaltına girerek sembollerle bu alanı değiştirerek insanlara katkı olmak.
Peki danışanlarınızdan gelen talepler en çok hangi yönde?
En çok tabii ki hayatımızda olmazsa olmazlar ilişkiler. Bunlar karşı cins ilişkileri, aile ilişkileri, çalışanların başarıları, çocuklarımızın başarı alanları, tikler, takıntılar.
Sizce başarı nedir?
Başarı bence mutlu olmaktır. Yaptığın işte eğer ki mutluysan, huzurluysan başarı budur. Yani para asla amaç değildir, araçtır benim için.
Gülay Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
İlk sorumla başlıyorum. Öncelikle sizleri daha detaylı tanıyalım.
Ben Gülay Karakaya, Refik Korkmaz Mucizeler Dili Eğitimcisi kanalım. beş senedir bu sistemde profesyonel olarak hizmet vermekteyim. İlahiyat Fakültesi mezunuyum.
Peki yaptığınız iş hakkında daha detaylı bilgi alabilir miyiz?
Bizler insanların tıkandığı birçok konuda bilinçaltına girerek sembollerle bu alanı değiştirerek insanlara katkı olmak. Aslında amacımızın en güzeli bu. Bütün canlılara, tabiata, doğaya katkı olabilmek. Bu yüzden bilinçaltını çok seviyorum.
Peki bu işte hedefleriniz nelerdir?
Hedefim insanların hayatın stresinden, zorluklarından sıyrılıp daha güzel bir yaşama adım atmaları ve bu eğitimlerle o kadar kolay ki bunu öğrenmeleri ve hayatlarında bunu uygulayarak mutluluğu yakalamaları. Yani dünyanın her yerinde bu eğitimi ulaştırmak açıkçası.
Peki Gülay Hanım bu işi neden seçtiniz?
Çünkü ben insanları çok seviyorum, canlıları çok seviyorum, katkı olmayı çok seviyorum. Yani yaratılış olarak benim mizacıma, karakterime o kadar uygun ki, yani hiç düşünmedim. Mevla Teala bir anda bu yolları bana açtı ve bu alanın içinde buldum ve kendimi çok şanslı hissediyorum.
Peki danışanlarınızdan gelen talepler en çok hangi yönde?
En çok tabii ki hayatımızda olmazsa olmazlar ilişkiler. Bunlar karşı cins ilişkileri, aile ilişkileri, çalışanların başarıları, çocuklarımızın başarı alanları, tikler, takıntılar, yani fiziksel ve ruhsal birçok rahatsızlıklar. Aslında bütün alan, hayatımızda olan her şey bizim işimizle alakalı.
Yaptığınız işin zorlukları nelerdir?
Zorlukları şu, bazen insanlar yani bizi hoca gibi görüp farklı taleplerde bulunuyorlar. E bazen de sanki elimizde bir sihirli değnek var, bir şeyler anda çözülsün, değişsin istiyorlar. Fakat insanlar dönüşüme hazır olması, bazıları o kadar hazır ki yani siz uygulamaya başladığınız anda saniyeler içerisinde değişimi zaten fark edebiliyorlar. Fakat bazılarımız maalesef biraz dönüşüm için hazır değiller. Hani hiç yemediği bir yemeği sunmak gibi diyelim, biraz alışmak gerekebiliyor bazen de.
Peki zorluklarını konuştuk, keyifli yanları nelerdir?
Keyifli yanları çok güzel. İnsanların mutluluğu, o gözlerinde okuduğunuz ışıltı, yani size teşekkürleri, şükranları, duaları en keyifli tarafı bence bunlar.
Sizin en güçlü yönleriniz nelerdir?
En güçlü yönüm tabii ki en başta inancım, kararlılığım ve kanal olabilmem Rabbimin bir lütfu. Çünkü insanların bilincine rahatlıkla girebiliyorum. O sembolleri görebiliyorum. Gözlerimi kapattığımda istediğim her şeyi Mevla bana sunuyor, gösteriyor. İşte bu benim işimi çok kolaylaştırıyor. Oradaki olumsuzları, düşünceleri okuduğum zaman kişinin bilincine girip olumlularla onu dönüştürdüğüm zaman problemin çoğunu ortadan kaldırıyoruz aslında.
Sizce başarı nedir?
Başarı bence mutlu olmaktır. Yaptığın işte eğer ki mutluysan, huzurluysan başarı budur. Yani para asla amaç değildir, araçtır benim için.
Peki Gülay Hanım, sizi en çok ne motive eder?
Tabii ki danışanlarımın olumlu dönüşleri, fiziksel, ruhsal düzelmeleri, yani istedikleri alana kavuşabilmeleri ve ben buna vesile olabilmem benim gerçekten en büyük mutluluğum, motivasyonum.
Peki bunlara örnek verebilir misiniz?
Elbette o kadar sayısız örneğimiz var ki şu an hemen aklıma gelenleri sıralayayım isterseniz. En başta otuz yıldır sonradan gözü görmeyen, sadece ışık görüyorum diye bize gelen bir danışanımıza çalışmalarımızdan sonra bir hafta sonra hani eşiyle gelmişti, kolundan tutarak biz oturtturmuştuk, çok zorlukla gelmişti. Çalışmamızdan bir hafta sonra bizi kendisi ziyaretimize geldi. Görüyorum dedi hocam, ben yani ışıktan başka hiçbir şey görmüyordum dedi. Hani işte burada bilinçaltında yatan asıl nedeni, hani kişinin travmasını tetiklemeden bulup dönüştürdüğünüz zaman ortadan olay çözülüyor zaten. En sevindiğim tabii otuz yıldır bunu yaşayan bir insanın gözünün ışığı olabilmeye vesile olmak harika bir şeydi. Bunu hiç unutamıyorum. Göz derken bir de Almanya'da bir çocuğumuz var. Doğuştan göz arkasındaki hücreleri ölü. Şimdiye kadar birçok tedaviler tabii ki yapılıyor. Yapılmaya da zaten devam edecek. Bize aradı ve bu sorununu söylediğinde çalışmalarımız neticesinde gittiği zaman doktorlar da hayretler içerisinde kalmış. Çünkü hücreler yenilenmiş ve canlanmaya başlamıştı. Bunlar fiziksel olarak birkaç olan, ruhsal olarak mesela evliliği bitmekte olan eşler arasında boşanma noktasına gelmiş çocuklar var arada. Yani iki gözü iki çeşme, tabii ki bayanlarımız böyle bir şey istemiyor. Tabii kimse istemez. Biz çalışma yaptığımızda mesela ben bilinçaltına girerek beyefendinin burada bayandan ne istediği, yani eşinin nasıl olmasını istiyor, oradaki şikayeti ne? Bu ana noktayı bulduktan sonra burayı değiştiriyorum. Kodlamalar yapıyorum. Eşine onun duymak istediği şeyleri bilinçaltına söylüyorum. Hatta bu Akşama eşi eve gelmiş. Bizim o çalışmamızın birebir aynısını söylemiş. Yani çok şoktaydı. Ağlayarak bize geri dönüş yapmıştı. Şu an çok mutlular ve aile hayatları çok güzel bir şekilde devam ediyor. E çocuklarımızın motivasyonu, bu da çok önemli. İşte sınav heyecanları, adapte olamamak, dikkat dağınıklığı. Yani bir çocuğumuz vardı mesela, yazılıya giremiyordu. Yazılı heyecanı vardı. Çalışmalarımızı yaptıktan sonra anneannesi aradı beni. Hocam dedi, torunum girdi ve şu an yüz almış dedi. Çok teşekkür ediyorum dedi. Yani bunun gibi o kadar örneklemeler var ki. Bir de yaşlı amcamız vardı. Kızı aramıştı. Hocam babam bir aydır sebebi bilinmeyen bir şekilde yürüyemiyor dedi. Yani biz çok üzülüyoruz. Çok dinamik ve dinç bir insan babam dedi. Hani çok üzülüyor. Biz de tabii ki hemen bu alana müdahale ettik. Oradaki travmayı tespit ettik aslında ve bunu dönüştürdük. Sembollerle değiştirdik. Refik Korkmaz sistemi buna zaten mükemmel bir şekilde oturuyor ve çok kolaylık sağlıyor bize. Anda dönüşümler başlıyor ve sabah kalktığında babam dedi bastonsuz bir şekilde yürüyordu hocam ve şu anda gayet sağlıklı bir şekilde devam ediyor. Yani bunlar şu an aklıma gelenler açıkçası. Yani işte çocuğu olamayan, infertilite dediğimiz buradaki travma, işte olamamasının bir sebebi var. Belki yani doktorlar hiçbir sebep bulamamışken psikolojik olan sebepleri var. İşte biz bunları dönüştürüyoruz. Bilinçaltına girerek kanal kısmı işte burada devreye giriyor. Dönüştürdüğümüz zaman kişi rahatlıyor, o travmasını atlatıyor karı koca olarak. Daha sonra mutlu bir şekilde çocukları oluyor ki böyle birçok şu an yedi tane böyle yaşadığımız olay var.
Peki bu işte hedeflediğiniz konum mertebesi nedir?
Aslında bu işe başlarken bu kadar güzel bir şekilde olabileceğini ben bile düşünememiştim. Sadece insanlara yardımcı olmak babında, hayatı kolaylaştırmak adına düşünmüştüm. Ama şu an buradayım. O kadar çok insanlara ulaşabilmenin mutluluğunu yaşıyorum. Hani hedefim zorlukların çok kolay, rahatlıkla dönüşebileceğini bilmeleri ve bu Refik Korkmaz eğitimlerini mutlaka hayatlarına geçirebilmeleri ve dünyanın her yerine bunu ulaştırabilmek. Hedefim şu anda bu. Kesinlikle.
Gülay Hanım, çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Ben çok teşekkür ederim. Evet, şunu söylemek istiyorum. Ben hani kanal olduğum için bir de doktor arkadaşım var. Onunla beraber çalışıyoruz. Doktor Şerafettin Koçak. Kendisi bu alanda da kendini yetiştirmiş. Hem tıp alanında hem de bilinçaltında. Yani doktorla çalışmanın avantajı çok büyük. Çünkü insan anatomisini çok iyi biliyor. Benim nereye bakmam gerektiğini, nereye hedeflenmem gerektiğini bana söylediği zaman biz atış noktasını tam, hani hedefi on ikiden vuruyoruz açıkçası. Doktor bey beni yönlendiriyor ve ben de o alanlarda baktığım zaman tam tespit oluyor. Dönüştürerek bu olayları sembollerle kişinin rahatlamasına, fiziksel ve ruhsal dönüşümlere birlikte vesile oluyoruz hocamla. Bunu da kesinlikle belirtmek istedim. İnşallah tıp alanı buna daha çok önem verir. Yani üniversitelerde hatta bu ders olarak verilir ki ihtiyaç bence küçük yaşlarda çocuklarımızın bu eğitimi alarak hayata adapte olmaları bence en büyük fırsat olur. Ve bunun da böyle olabileceğini çok çok gönülden inanıyorum. Refik Korkmaz hocamızın zaten üniversitelerle konuşmaları var, Araştırmaları var. Bu konuda çalışmaları çok fazla. İnşallah yakında eğitim alanında da bunu göreceğiz. Beni izleyen bütün canlara sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum ve sizleri canı gönülden kucaklıyorum ve Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.